Merhaba, bugün sizlere Güneş sistemini tanıtacağım. Güneş, Güneş sisteminin merkezinde yer alan yıldızdır. Orta büyüklükte bir yıldız olan Güneş, tek başına Güneş sisteminin kütlesinin yüzde doksan dokuz virgül sekizini oluşturur. Geri kalan kütle, Güneş'in çevresinde dönen gezegenler, asteroidler, gök taşları, kuyruklu yıldızlar ve kozmik taşlardan oluşur. Merkür, Güneş sistemindeki en küçük gezegen ve Güneş'e en yakın gezegendir. Yaklaşık seksen sekiz dünya gününe eşit yörüngesi ile Güneş sistemindeki diğer gezegenlerden daha hızlıdır. Dünyadan bakıldığında kendi yörüngesi etrafında yüz on altı günde hareket ettiği görülür. Bilinen hiç doğal uydusu yoktur. Venüs, Güneş sisteminde Güneş'e uzaklık bakımından ikinci sıradaki, sıcaklık bakımından da birinci sıradaki gezegendir. Güneş'e uzaklık bakımından ikinci sırada olmasına rağmen en sıcak gezegen olmasının nedeni de atmosferinin gelen güneş ışınlarının dışarı çıkmasına izin vermemesidir. Dünya, Güneş sisteminde Güneş'e en yakın üçüncü gezegen olup şu an içinde yaşam barındırdığı bilinen tek gezegendir. Dünya'nın tek doğal uydusu vardır, o da Ay'dır. Mars, Güneş sisteminin Güneş'e en yakın dördüncü gezegenidir. Yüzeyindeki yaygın demir oksitten dolayı kızılımsı bir görünüme sahip olduğu için kızıl gezegen olarak da bilinir. Jüpiter, Güneş sisteminin en büyük gezegenidir. Güneş'ten uzaklığa göre beşinci sıra, sırada yer alır. Büyük ölçüde hidrojen ve helyumdan oluşmakta ve gaz devi sınıfına girmektedir. Satürn, Güneş sisteminin Güneş'e yakınlık sırasına göre altıncı gezegenidir. Büyüklük açısından Jüpiter'den sonra ikinci sırada yer alır. Adını Yunan mitolojisindeki Kronos'tan alır. Çıplak gözle izlenebilen beş gezegenden biri olarak eski çağlardan beri insanoğlunun dikkatini çekmektedir. Uranüs, Güneş sisteminin Güneş'ten uzaklık sıralamasına göre yedinci gezegenidir. Çap açısından Jüpiter ve Satürn'den sonra üçüncü olarak gelmektedir. Neptün, Güneş sisteminin sekizinci, Güneş'e en uzak ve katı yüzeyi bulunmayan gezegendir. Gaz gezegenler sınıfında yer alan Neptün, Jüpiter ve Satürn'e kıyasla farklı yapısından ötürü buz devi olarak da sınıflandırılır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.